Bakıyorum.
Benim.
Merhaba. Evet, genç mucitlerimiz robotlarını yaptılar. Mucitler ne icat ettiniz bakalım? Hüseyin Emir'cim sen anlatır mısın? Ne icat ettin?
Ben ben bir köfte temizleyen bir robot yiyeceğim.
Mikropları temizleyen nasıl çalışıyor peki o robot?
O virüsüne, virüsüne basınca çalışıyor.
Aleyna.
Ne yapıyor?
Sonra bütün virüsleri bu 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 küçük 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 delikten, şu yeşil küçük delikten topluyor böyle.
Mikropları nasıl görüyor?
Bırakıyor.
Virüsleri nasıl görüyor? Virüsler çok küçük.
Çünkü robot gözleri, robotların robot gözleri olduğu için yakın görüyor.
Doğru.
Yakın görebiliyor robot gözleriyle.
Doğru anne.
Bütün virüsleri, mikropları öldürüyor senin robotun. Öyle mi?
Evet.
Hmm, peki eline sağlık. Ayşe'cim sen ne yaptın kızım?
Benim benim robotum uzaktan kumandalı. Anne bir de oyuncakları tapıyor.
Evet.
Elinde oyuncak bebeği var.
Bir göster bakalım bize.
Sonra onu da oyuncak kutusuna atacağım.
Bir gösterir misin robotunu bize?
Uzaktan.
Bakalım yakından. Uzaktan kumandası var. Basıyorsun uzaktan kumandasına. Bütün oyuncaklarını topluyor, öyle mi?
Ah, uzadı.
Bir sana bas.
Bir gösterin bakalım. Sen de gösterir misin bana oyuncu robotunu?
Ben bastım.
Ayşe Tare sen de göster.
Bastım. Çok daha bastım.
Yüzünü kapatma. Heh.
Bastım.
<laughs>
Çalışıyor.
Ben bastıracağım. Bir, dı, dı, dı.
Hüseyin Emir bana göster bakalım. Evet, hadi.
Tello.
Emeğinize sağlık. Tebrik ederim sizi. Hoşça kalın.
Anne öğretmen gönder.